Evet sevgili seyirciler, bu hafta çok çok kıymetli bir hoca ile beraberiz. Kendisi de benim hocam olur. Hüseyin Kutlu Üstadımız, Türkiye'nin en büyük üstadlarımızdan biridir. Şu anda da İstanbul, İstanbul Medeniyetleri Sanat Bahçesi'ndeyiz. Hoş geldiniz hocam. <laughs>
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz tekkemize.
Hoş bulduk.
Burası biliyorsunuz Ataullah Efendi tekkesidir. on sekizinci yüzyıl tekkelerinden. İşte harap vaziyetteydi. Biz burayı restorasyon yapıp işte aslına uygun şekilde bu hale getirmiş olduk ve adına da İslam Medeniyeti Sanat Bahçesi dedik. Efendim, burada bizim bu sanatlarımızın eğitimini, tanıtımını, üretimini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi cennetten bir köşe.
Hem nasıl bir cennete çevirdiniz burayı hocam.
<laughs> Evet, evet,
Ben buraya tabii ki ilk yıllar önce size geldiğim zaman burası e, mekruh bir e, bahçe halindeydi.
evet, evet.
Toprak bir haldeydi buradaki tepe.
İşgal altındaydı.
Evet.
Evet.
Şimdi çok güzel bir cennet bahçesine çevirdiniz burayı ki ben yıllar önce size ilk önce geldiğim zaman e, Cerrahpaşa Süheyl Ünver Nakışhanesi'nden, e, Gülbin Hanım'dan yetiştiğimiz dönemlerde tezhip eğitimlerimizi aldığımız zaman sizlere o zaman ziyarete geliyorduk.
Eyvallah. Evet, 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 evet.
Ve e, senede bir kere iki kere sizin imamlığınızı Hekimoğlu Ali Paşa caminizdeki döneminizde.
Eyvallah. Hekim o, evet. Şeyin deontoloji kürsüsünün son dersi Hekimoğlu Ali Paşa bahçesinde oluyor idi.
Evet. Hı hı. Evet.
Süheyl Hoca'nın hatırasını Allah rahmet eylesin.
Evet. Talebeleri olarak sizlere geliyorduk.
Evet, çok hoş günler geçirdik.
Evet, evet.
Doğru. Evet.
Bahsettiğimiz yirmi yirmi beş sene önceki dönemlerimiz, sizinle ilk tanıştığımız dönemler.
Evet, doğru. Ya. Evet, evet.
Siz de oradaki bahçeyi aynı şekilde Sebeli'yle beraber bütün tarihi mekanları ve bilhassa kütüphanesini ihya ettiğiniz dönemler, orasını yine aynen cennet bahçesine çevirmiştiniz ve kazanç sağlamıştınız.
Evet. Evet, çeviren ben değilim de ben böyle şeylere böyle şeylere hevesliyim.
Medeniyetimizi yine ayağa kaldırdınız. Hı hı.
Etrafımızdaki dostlarımız benim hevesim kursağımda kalmasın, mahzun olmayayım diye. Onlar çalışıp çabalayıp benim bu heveslerimi icralarıyla ortaya çıkarıyorlar.
Hı hı.
Hepsi, yani ben ihya etme, etmiş olmuyorum. Heveslerimi gerçekleştirmiş oluyor dostlarımız sağ olsunlar.
Evet, evet. Yani o, onu o kadar güzel yaptınız ki hocam, Cumhurbaşkanı Kültür Sanat Büyük Ödülü de e, almıştınız o dönemde.
Eyvallah.
Yani çok bunlar tabii ki onur verici. Sizin yaptığınız bütün bu faaliyetler yüzlerce öğrenci yetiştirip sizin yolunuza devam ettiren, bizim işte bu sanatlarımızı bu güzel konuma getirmesine vesile oldunuz.
Evet.
Elinize yüreğinize sağlık hocam.
Eyvallah. E yani bu dünyaya geçici gelmişiz.
Hı hı.
Ee, bir işe yarayalım, değil mi?
<laughs> Evet.
Yani hiç olmazsa <laughs> işgal ediyoruz dünyayı, havasını teneffüs ediyoruz.
<chuckles> Hı hı.
O bu bütün nimetlerinden istifade ediyoruz. E bizim de bir faydamız olsun, bir işe yarayalım.
Hı hı. O dönemde Vildan arkadaşımla gelmiştik size ziyaretinize ve demiştik hocam bir asistanınızı biz Yalova'da oturduğumuzdan dolayı biz minyatür ve tezhip eğitimleri için İstanbul'a geliyoruz.
Evet, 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 evet,
Bir öğrencinizi, asistanınızı gönderebilir misiniz Yalova'ya? Siz de demiştiniz ki bir atölye kurun, ben kendim geleyim demiştiniz.
evet,
Aradan yirmi sene geçmesine rağmen İstanbul halen diyor.
evet, evet.
Hocamız nasıl geldi oralara dersleri verdi. Vallahi gerçekten de sizi iki sene, evet, evet.
İki sene falan bizim Yalova maceramız var değil mi?
Dolayısıyla bizim orada da işte üretimini yapmış olduğumuz el yapımı kağıtlarla da e, çok güzel bir projeye dönüştürdünüz şimdi.
Evet, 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 evet,
E, güzel bir musaflar hazırladınız. Çok çok kıymetli, farklı dönemleri yansıttığınız Kur'an-ı Kerim.
evet, evet, evet. Bir mushaf sanat tarihi diyebileceğimiz, yani Asr-ı Saadet'ten günümüze kadar bütün İslam tarihini ve İslam coğrafyasını içine alan e, mushaf etrafında oluşmuş ne kadar sanat türü dönemi varsa bunları bir mushafta toplamaktan yola çıktık.
İsterseniz onunla ilgili bir detay alalım. Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla incelediğimiz zaman on dönem karşımıza çıktı. Biz de mushafı on bölüme ayırdık.
Hı hı.
Yani cüz cüz değil de cilt olarak ayırdık. Bir sureyle başlayıp başka bir sureyle bitsin. Dolayısıyla yarım kalmasın. Birinci cilt Asr-ı Saadet'ten Selçuklu'ya kadar. İkinci cilt Memlük dönemini temsil ediyor. Üç, Endülüs, Mağrip. Dört, İlhanlı ve Celayir. Beş, Türkmen, yani Akkoyunlu, Karakoyunlu. Altı, Timur. Yedi, Babür. Sekiz, Safevi. Dokuz, işte ilk Osmanlı sayabileceğimiz ama içerisinde tabii Fatih döneminin e, ve İkinci Beyazıt'ın da e, kısmen yer aldığı son ciltte e, Kanuni'den başlamak suretiyle günümüze kadar.
Hı hı. Evet.
Böyle bir şey. E, yani bütün e, dünyadaki önemli koleksiyonlardan, müzelerden, o dönemlere ait orijinal musafları tabii hep inceledik.
Hı hı.
Hatta renklerini okutarak aynı e, dönemin rengi neyse biz de onu zaten boyalarımızda toprak ve kök boya e, olarak tabii boya skalası, renk skalası oluşturduk.
Böyle bir şey yani bu inşallah e, bir sene sonra bütün dünya herhalde bunu duymuş olacak.
Yani muht- muhteşem bir şey hocam yani. <chuckles> Evet, evet.
Şimdilik mahfuz duruyor.
<chuckles> Evet. Yani bütün boya analizleri, bütün kağıt analizleri yaparak bu el yapımı kağıdının üzerinde bunu yapıp asırlar boyunca e, kalmasını sağlayacak bir eser e, çıkmış olacak.
Evet. İnşallah. Yani tabii kağıda yazılacağı için ilk önce e, dünyanın her tarafından kağıt getirttim ben.
Hı hı. Evet.
Yani Japonya'dan, Hindistan'dan, Almanya'dan, İtalya'dan, İspanya'dan el yapımı kağıtlar, asitsiz falan.
Hı hı.
E, bazıları hoşuma gitti yani yazmaya elverişli. İşte aharladık falan. Fakat e, dedim acaba bunun ömrü ne kadar? Yani çünkü çok emek verilecek.
Hı hı. Evet.
Yani şimdi altmış altı kişi çalışıyor bunda. Bu çok e, kapsamlı bir proje.
Tabii ki altmış altı sayısı da önemli.
<laughs> Ya o, <laughs> hemen farkına vardınız.
<chuckles>
Evet, altmış altı. Evet. E, şimdi e, tabii kağıtları dedim eskitmeye koyayım.
Hı hı.
Boyaları da. Yani piyasada hala hazır işte e, Talens'in filan boyaları vardı. Tezhipte kullanılan malum. E, Kahraman Kazan'da Atom Enerji Merkezi'nde bir eskitme yaptılar. Yani en fazla yüz seneyi gördüler o kağıtlar ve boyalar.
Hmm. Hmm.
Değişmeye başladılar. Onun üzerine e, bizim Yakut'un efendim e, Musaf'ı var. Hem Topkapı'da hem şeyde Süleymaniye'de. Yani bu Abbasi dönemi.
Hı hı.
Pırıl pırıl duruyor.
Hmm.
Kağıdında da bir şey yok. E bunun nasıl yapıldığını da işte zaten bilgi olarak biliyoruz. Bir maceraya girdik, kağıt yaptık. <laughs> Ve o e, kendi boyalarımız ve o kağıt eskitmeye kondu. beş yüz seneyi gördü, hiçbir şey olmadı.
Hı hı.
Ondan sonrasında da devam edilmedi. Yani gerek olmadı.
Hı hı.
Yani bu da işte bir, bir adım. Şimdiye kadar böyle bir şey yapılmamış. Yani bir musaf yazılacaksa benim e, kanaatim e, ve anlayışım böyle. E, her e, şeyi devamlı tekrar ederek eskitmenin bir anlamı yok.
Hı hı.
E, yeni şeyler yapmak lazım.
Evet.
Hazreti Pir'in buyurduğu gibi yeni şeyler söylemek lazım cancağızım diyor. Aslında bizim sanatlarımızın ufku çok o, namütenahi.
Hı hı.
E, biz kendimiz bilgi ve görgü itibariyle sınırlı olduğumuz için belli yerde patinaj yapıyoruz. Aslında böyle değil.
Hı. Hı.
Onun için birçok kimse hat sanatını veya tezhibi e, tekrardan ibaret e, bir taklit zannediyor.
Hı hı.
O bizim günümüzde e, onun ufkunu göremediğimiz için bu işlerle uğraşanlar Biz taklit etmiş oluyoruz sanat. Yani bizim sanatlarımız taklide ihtiyacı yok. Namütenahi form e, uygulamaları yapılabilir. Bunlar tabii özel, hususi bahisler. Uzun uzun konuşmak lazım.
Evet, evet. Yani biz de tabii ki Yalova'da ilk kağıt üretim e, ve eşimin belediye başkanlığı döneminde e, dolayısıyla ilk kağıt hamurları yapıp Türkiye'nin Osmanlı'nın e, döneminde ilk fa- kağıt fabrikası müteferrika Yalova'da kurmasından dolayı bir başlangıç yapıp sonra bu taraflara kadar doğru böyle kayıp gelmiş olması çok gurur verici.
Evet, evet. Evet.
E, bütün dönemleri kapsayan böyle bir Kur'an-ı Kerim'in de olması bizim Türkiye tarihimiz açısından, İslam tarihi açısından müthiş bir şey.
Eyvallah.
Herhalde dünya çapında bayağı konuşulacak bir çalışma olmuş olacak inşallah.
İnşallah öyle görünüyor.
Hı hı.
Ben aslında e, Yalova Kağıt Müzesi'nin ilk oluşumunda e, biliyorsunuz benim de e, haberim var.
Evet, büyük katkılarınız hocam.
E, doğrusu e, he, şöyle, ben e, orası için çok ümit var olmuştum ama e, el değiştirince e, bunun orada olmayacağı anlaşıldı.
Orasını hocam çocuğum gibi görüyorum yani çok büyük. E... Hı hı. Belediye başkanları değişince. Evet.
Aslında eğer, yani bunu da tahdisi nimet olarak analım, Yakup Bey'in e, eğer orada eli hala oluyor olsa idi, şimdi bu kağıtlar orada imal edilmiş olacaktı.
Evet, evet, evet.
E ya nasip diyelim. Evet.
Öyle öyle her şey olsun. Güzel, nice güzellikler vesile oldu.
Eyvallah.
Belki bu yönde de gelişmesi ve farkındalık yaratması açısından belki daha dikkat çekici olmuştur.
Eyvallah. Eyvallah.
Her şey nasip hocam.
İnşallah. Nasip.
Evet, çok güzel e, sanatlarımıza dair çalışmalarınız var. E, yani camilerde olsun, Tokyo Camii, Köln Camii, e, Moskova Camii.
Evet.
Bizim bu sanatların gelişimi hakkında, evet, evet.
Evet. Maryland'da var filan işte.
Yani ben e, gezmiştim birçok camiyi. Yani çünkü camilere girdiğiniz zaman e, bir nispet hatalar oluyor. Günümüzde yazıları göremiyorsunuz, okuyamıyorsunuz.
Sormayın.
Hani insan anatomisinden farklı bir e, boyutlandırma olduğu için bizim eski nispetleri artık kimse uygulamadığı için bizim genel sanat anlayışımızı, bizim e, tarihten günümüze gelen bu anlayış için neler demek istersiniz?
Sormayın.
Burada çünkü çok güzel çalışmalarınız yine o doğrultuda devam ediyor çünkü.
Evet. Şimdi e, tabii yaralarımız var.
Hı hı.
Bu işte gerek mimaride, gerek musikide, gerek gelenekli sanatlarımızda, gerek sosyal hayatımızda, e, şehir e, kuruluşunda, yani A'dan Z'ye kadar ben bunu medeniyetle izah ediyorum kendimce.
Hı hı. Hı hı.
Efendim, şimdi e, mesela günümüzde E, klasik mimariyi taklit eden camiler yapılıyor.
Hı hı.
Daha başında zaten ip kopuyor. Nerede kopuyor? Yahu klasik mimaride kullanılan ölçü birimi arşın.
Evet.
E şimdi bu metre kullanılıyor. Şimdi bunun katları, ritmi, birbiriyle olan münasebetleri arşınla metre birbirine uymaz. Zaten orada bütün ritim bozuluyor.
İnsanın doğasından uzaklaşıyor değil mi hocam?
Ee, yani nispetler bozuluyor. <laughs> Biz bunu işte hadi buraya bir yazı yazalım filan deyince tabii e, yazıda bu ölçüler bozulmadığı için, çünkü nokta esasına dayanıyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani ölçü birimi doğru.
Hı hı.
E bu başka bir ölçü derken bir türlü uymuyor.
Hı hı.
Doğru dürüst. Artık bunu nasıl uydurabiliriz diye efendim bir sürü zahmet çekiyoruz. Bu e, her sahada bizim kendi medeniyetimizden uzaklaşmamıza bağlıyorum ben.
Hı.
Biz aslında e, gerçekten çok büyük e, hatalar yaptık. Bu sosyolojik olarak da böyledir.
Hı hı.
Yani e, bir toplum tarihinden, kültüründen, efendim e, örf ananelerinden tamamen alınıp başka bir topluma dönüştürülemez. Bu sosyolojik olarak mümkün değil bu.
Evet.
Ama e, işte e, zamanın idarecileri bizde ta işte malum Tanzimat'la başlayan Batı'ya karşı bir kompleks hali, Batı'yı taklit etmeye ve hatta onunla aynileşmeye, onun gibi olmaya bizi sevk etti.
Hı hı.
Bu halkın talebi değil.
Hı hı.
Bu tepeden inme bir anlayıştır. Yani böyle yapacağız. Efendim sarığı çıkar, fes giy, fesi çıkar, şapka giy filan. Saçma bir şey yani. <laughs> Onu giy, bunu giyle ne alakası var?
Hı hı.
Efendim. Dolayısıyla biz ne idüğü belirsiz bir hale geldik. Oysa ki bizim Batı karşısında e, belki geri diye nitelendirilen tarafımız sadece teknoloji, başka bir şey yok.
Evet, evet.
Yani biz mimaride, mimaride, musikide, efendim bu sanatlarda vesaire çok daha yukarıdayız.
Ki Batı ilmi, evet.
Yani bir Selimiye'nin benzerini göstersinler, bir Süleymaniye'yi göstersinler.
Tabii tabii tarihte yani ilim ve medeniyet açısından bizden örnek alıp da
Yani evet, şimdi yani çok böyle gerçekten anlaşılmaz bir şey.
yol aldılar. Hı hı.
Hadi tamam, gerçi Batı mesela aydınlanma dönemini Şarklılaşma, doğululaşma hamlesi filan demedi yani.
Evet.
Greko-Romen temele kendini oturtarak aslında İslam medeniyetinden etkilendi, Endülüs'ten etkilendi, Osmanlı'dan etkilendi.
Hı hı.
Fakat onu kendine göre yoğurarak, kendi potasında hallederek bir medeniyet ortaya koydu.
Hı hı.
Şimdi biz mesela bunu batılılaşma dedik. Niye batılılaşıyorsun ya? Sen bir kere şarklısın, batılı değilsin yani.
Hı hı. <laughs> Evet.
Buna ihtiyaç da yok.
Hı hı.
Ya utanç verici bir şey değil, bilakis bütün güneş de doğudan doğar.
Hı hı.
<laughs> Yani e, bunu şöyle diyebilirdik.
Hı hı.
Efendim Batı'nın teknolojisi, evet tamam alalım bunu. Tabii ki alacağız. Almamız gerekir. Buna hem dinimiz emreder hem bizim tarihi seyrimiz bunun örnekleriyle doludur.
Tabii hep almışız, kucaklamışız, kaynaşmışız.
Peki biz neyi aldık? Enteresan bir şey.
Hı hı.
Şimdi teknolojiyi almamız gerekirken bakınız bizim sanayileşmemiz çok geç olmuştu.
Evet.
Hemen almadık. Neyi aldık biz? Kılık kıyafeti aldık. Mimarimizi değiştirdik. Musikimizi değiştirdik. Efendim sanat anlayışımızı değiştirdik. Şehir hayatı, sosyal hayat, yani her şeyimizi değiştirdik. Niye? Ve ondan sonra bir türlü oturmadı bu. Bu olmuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sanatlarımızın bugün e, filizlenmiş olması şey gibi görüyorum ben. Şimdi e, gül e, budaması yapınca hemen gül dallarını efendim toprağa e, çelik yaparlar.
Toprağa ekmek. Hı hı.
E, bir anda şey yapar, böyle yaprak falan açar. Fakat köküyle, şimdi kökü çünkü yok, köksüz.
Evet.
Dışarıda güneş var. O güneşten ve rutubetten efendim birden neşelenir böyle falan. Ondan sonra aa bir bakarsınız gitti, kurudu. Niye? Kök yok.
Evet.
Şimdi bu gelişmeleri ben böyle görüyorum.
Hı.
Çünkü medeniyetsiz sanat olmaz.
Hı hı.
Nerede bir sanat varsa muhakkak medeniyeti var. Peki gelenekli sanatlarımız için söylüyorum bunu.
Hı hı.
Bu gelenekli sanatların dayandığı temel İslam medeniyetidir.
Evet.
E biz bunu reddetmişiz.
Hı hı.
Demişiz ki biz İslam ümmetindeniz, Garp medeniyetindeniz demişiz.
Hı hı.
Niye? Senin yok mu medeniyetin?
Hı hı.
Var ama bugün için geçerli değil olabilir veya yok zaten. Yani İslam medeniyeti diye bir şey yok diye inkar eden de olabilir.
Hı hı.
Ama öyle <laughs> değil. Peki dediğim gibi yani Süleymaniye'yi, Selimiye'yi nereye koyacağız?
Evet. Evet, evet.
Itri'yi, Dede Efendi'yi nereye koyacağız? Bu kadar teknoloji şey e, önceden yapılmış icatlar var İslam dünyasında. E, biliyorsunuz Gülhane'de e, bilim, e, teknik şeyi var, e, müzesi var efendim.
Merkezi kurulmuş. Hı hı.
Orada her şey ortada, yani bu inkar edilecek bir şey değil.
Evet. Evet.
Bunları nereye koyacağız?
Yani tamamıyla kadim sanatlarımız aslında.
Evet, edebiyatımızı nereye koyacağız?
Hı hı.
Ya yani bu Osmanlı'nın peki üç kıtada böyle hakimiyeti, oralara medeniyet götürmesi, bayındırlık hizmetleri, hala Osmanlı'nın eserleri var. Peki bunları ne yapacağız?
Hı hı.
Ha demek ki var bir şey efendim.
Hı hı. Evet.
Ve biz İslam'ı Türk milleti olarak, İslam'ı medeniyet olarak yaşamışız.
Hı hı.
Öyle de bırakmamışız. Zaten bu sanatlar o anlayışla neşv-i nema bulur.
Hı hı.
Ama bugün şimdi medeniyeti olmayan bir sanat var ortada.
Hı hı.
İşte hat sanatı diyoruz.
Evet, evet.
Ne yapıyor? Efendim ben bir Hilye-i Şerif, bir işte Esma-i Hüsna istiyorum. İşte ebatı şu olsun diyor.
Hı hı.
Salonuma bu. Yani e, şey sadece e, süs için e, evet yani bu, bu anlamını kaybetmiş, ruhunu kaybetmiş, dekoratif bir unsur yani.
Derinlemesine bakılmayan diyelim günümüzde. Evet, evet. Hı hı, hı hı.
E, çok güzel, yakıştı, çerçevesi de güzel filan.
Evet, evet.
Ne?
Ki bizim bu sanatlarımız aslında yalnızca sanat olarak da değil, dediğiniz gibi medeniyetin de e, İslamiyet'le beraber zirve dönemi ki İslamiyet'ten çok önce de başlayıp şekillenmeye başlamış.
Hem de nasıl efendim, hem de nasıl? Evet, yani ta Uygurlarla gelen mesela çok çok çok
Evet. Dolayısıyla bir yapıştırma, bir zorla, bir dayatma değil yani öncesiyle hamurlaşmış, e, bir araya gelmiş.
de yok, yok. Evet. Zaten bakınız bu sanatların e, ortaya çıkışı hep e, yani ben ırkçı değilim <laughs> ama Türk asıllılar bu sanatları ortaya çıkarmışlar.
Evet.
Bakın bu on musaf şeyi saydım, e, dönemi saydım.
Evet.
E, Memlük Türk,
Selçuklu Türk.
bir şey Selçuklu Türk, e, Endülüs var orada e, uymayan, bir de İlhanlı var.
Hı hı, hı hı. Evet.
Yani aslı Moğol. E, Türkmen Türk, Timur Türk, Babür Türk, Safevi Türk, hepsi Türk.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Demek ki Türk milleti kendi geleneğinden o zevkini, temel temelde aldığı güzellikleri İslam mayasıyla yoğurmuş. İşte bunlar, bu harikalar ortaya çıkmış.
Hı hı. Evet.
Yani mimari dediğimiz zaman önde olan e, yine Türklerdir filan.
Hı hı. Hazreti Mevlana dediği gibi ne olursa o gel yine diye dediği.
Evet, yani e, çok muazzam bir medeniyet kurmuşuz. Şimdi bunları biz terk etmişiz. Bir nostalji yaşıyoruz yani.
Hı, evet.
E, bunun böyle olmasından dolayı üzülüyorum ben.
Hı hı.
E, çünkü e, bu hat sanatı dediğimiz e, bizim İnsanlık tarihi boyunca yazının bir medeniyet, yazı medeniyeti haline gelişi bununla olmuş. Başka yok.
Hı hı. Evet.
Başka yok. Peki bunun konusu ne? Resim gibi, heykel gibi, diğer plastik sanatlarda olduğu gibi e, bunu icra eden sanatkar istediği şeyi, objeyi konu olarak almaz hat sanatında. Yani mesela bir ressam bir çöp yığınını, bir e, çöp konteynerini çizebilir mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ne bileyim bir at, bir merkep falan çizebilir. Ağaç çizebilir vesaire. Veya heykel, ona göre şeyler yapabilir heykelci. Ama hat sanatını icra eden mesela çöp konteyneri yazmaz. Yok böyle bir şey.
<laughs>
Veya efendim işte at, eşek bilmem ne yazmaz. Ne yazar?
Hı hı.
Bir kere Allah kelamı yazar. Yani sözün en özü ve en güzelini yazar. Peygamber sözü yazar. Şiir yazar mesela. Yani şairlerin e, <clears throat> böyle ilhamla ortaya döktükleri o inci tanelerini bir şekle büründürerek bir sanat eseri veya atasözlerini yazar.
Hı hı.
Yani sözün en güzeline taliptir. E bu bugün böyle mi? Maalesef bugün böyle değil. Çünkü alan veya yazan, işte bu işlerle uğraşan muhtevasıyla uğraşmıyor.
Evet.
Şekliyle uğraşıyor. Çok çok güzel düştü diyor.
Özünden, özünden kopmuş.
Falan oldu. Peki ne yazıyor burada? Diyelim ki okuyor.
Hı.
Peki anlamı ne?
Hı.
Bu ne ifade ediyor? O derinlik yok.
Ah hocam, sizin sohbetleriniz o kadar güzeldi ki e, doyum olmuyordu sizin oradaki e, derslerimizde.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Kimi zaman gülüyorduk, kimi zaman ağlıyorduk.
Evet.
Çünkü o kadar derin bir medeniyetimiz var ki. Allah razı olsun yaptığınız Cerrahpaşa Ali Hekimoğlu Paşa Camii'nde olsun, burada İslam Medeniyetler Sanat Bahçemizde olsun, buradaki tekkemizde olsun.
Yok. Evet.
Yaptığınız bütün bu e, faaliyet, sanat faaliyeti, en son yaptığınız el yazması Kur'an-ı Kerim'de olsun. Allah gönlünüze, gönlünüze kuvvet versin, yüreğinize sağlık.
Eyvallah. Eyvallah.
Her şey için çok çok teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Son var mı söylemek isteyeceğiniz sözler?
İşte yani e, bu kısa sürede e, bunu önemsiyorum. Medeniyeti olmayan sanat olmaz.
Evet.
Onun için e, bu sanatlarla uğraşan e, kıymetli e, sanatçı hattatımız, müzehibimiz, işte Ebru sanatçımız vesaire. Bunların e, bu hususu göz önünde bulundurmalarını isterim, arzu ederim. Yani bu şu demektir. Buranın İslam Medeniyeti Sanat Bahçesi adını almasının sebebi de elli senedir, bakınız, Hekimoğlu Ali Paşa'ya ben bin dokuz yüz yetmiş altıda geldim. Sırf bunun için geldim.
Evet.
Yani yapabileceğim birçok şey varken idealim İslam medeniyet merkezi olarak cami modeli.
Evet.
Ama bunu yüzde altmış gerçekleştirebildim. E, sesimi duy- duymasını arzu ettiğim e, kurumlarımız, e, yetkililerimiz maalesef e, duydular, oralı olmadılar veya duymadılar. Buna ihtiyaç var. Bu elli senemi ve ölünceye kadar da öyle. İslam bir medeniyet dinidir.
Hı hı.
Böyle efendim cahil cühelanın, avamın inandığı gibi bir din değildir. Böyle değil. Bunu iyi anlamak lazım. Çünkü kalbi selim, aklı selim, zevki selim. Bu üçüyle ayakta durur.
Evet.
<clears throat> İslam bir medeniyet dinidir. Bu medeniyet bir nostalji değildir. Modası geçmiş falan da değildir. Yaşanılır ve yaşatılır bir medeniyettir.
Evet.
Ben baktım etrafta bunu yaşama ve yaşatma şansım pek görünmüyor. Burada yaşamaya çalışıyorum.
Ay hocam. <laughs>
<laughs> Gelenlerle beraber efendim istiyorum ki burada bunun e, damaklarında tadı kalsın, burunlarında güzel raihası kalsın.
Cennete çevirdiğiniz yerler hocam.
Efendim burada işte böyle ömrümüzü geçiriyoruz.
Çok güzel hocam.
Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Nice nice güzelliklere vesile olur inşallah.
İnşallah.
Ee, Allah hep gönlünüze göre versin.
Eyvallah.
Çok çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyircilerimiz, bu haftalık da bu kadar. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle. Aşkınız daim olsun.